Tok olduğunu biliyorsun ama yine de acıkmış gibi hissediyorsan sorun irade değil. Vücut sana başka bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Birçok insan tokken gelen bu hissi önemsemez. Canım bir şey çekti der. Alışkanlık diye geçiştirir. Ama vücut tok olduğu halde tekrar yemek istiyorsa, burada basit bir açlıktan fazlası olabilir. Gerçek açlık mideyle ilgilidir. Yavaş gelir. Sinyali nettir. Ama tokken gelen istek çoğu zaman anidir. Belli bir şeye yöneliktir. Genellikle tatlıya, hamur işine ya da hızlı enerji veren gıdalara. Bu noktada çoğu insan kendini suçlar. İradesiz olduğunu düşünür. Daha çok kendini tutmaya çalışır. Ama bu durumun iradeyle ilgisi sandığından çok daha azdır. Çünkü açlık hissini yalnızca mide yönetmez. Hormonlar da bu sürecin içindedir. Ve bu hormonlar vücudun iç dengesine göre çalışır. Özellikle tokluk hissini yöneten sistem bozulduğunda mide dolu olsa bile beyin yemelisin sinyali almaya devam eder. Bu durum çoğu zaman fark edilmez. Çünkü kişi gerçekten aç olduğunu sanır. Ama burada önemli bir detay vardır. Eğer bu his sık sık tekrar ediyorsa, eğer tok olduğun halde yine de yeme ihtiyacı duyuyorsan, vücut sana enerji değil, denge ihtiyacını anlatıyordur. Bu durum genellikle tek bir öğünle ilgili değildir. Günlük ritimle ilgilidir. Ne zaman yediğinle, nasıl yediğinle, gün içinde vücudu nasıl zorladığınla ilgilidir. Ve en önemlisi, bu tablo bir gecede oluşmaz. Zamanla yerleşir. Sen alıştıkça da normalleşir. Ama vücut hala sinyal vermeye devam eder. Tokken gelen açlık hissinin arkasında çoğu zaman açlık tokluk hormonları yer alır. Bu hormonlar yalnızca ne yediğine değil, ne zaman ve hangi koşullarda yediğine göre çalışır. Denge bozulduğunda mide dolu olsa bile beyin hala yemelisin sinyali gönderebilir. Özellikle hızlı yemek, yeterince çiğnememek ve öğünleri aceleyle geçiştirmek bu sinyalleri daha da karıştırır. Vücut doyduğunu fark edemez. Tokluk hissi gecikir. Sonuçta kişi gerçekten doymadığına inanır. Bir diğer önemli etken kan şekeri dalgalanmalarıdır. Hızlı yükselen ve hızlı düşen kan şekeri kısa süre içinde tekrar yeme isteği oluşturur. Bu yüzden tokken gelen açlık hissi genellikle belirli gıdalara yöneliktir. Vücut hızlı enerji ister. Ama burada çoğu insanın gözden kaçırdığı bir şey vardır. Bu istek vücudun zayıflığı değil, dengesizlik sinyalidir. Beden denge kurmaya çalışıyordur. Zamanla bu durum sıklaşır. Tokken yeme davranışı alışkanlığa dönüşür.
Ve kişi artık gerçekten aç olduğu zamanı sadece istemekle karıştırmaya başlar. Burada çözüm daha az yemek değildir. Daha çok kendini zorlamak da değildir. Önce sinyalleri ayırt etmeyi öğrenmek gerekir. Gerçek açlıkla hormonal açlığı ayırabilmek büyük bir fark yaratır. Vücut doğru sinyali aldığında zaten denge kurmaya başlar. Ama sinyaller sürekli bastırılırsa bu açlık hissi zamanla daha da artar. Tokken acıkmak bir karakter problemi değildir. İrade eksikliği hiç değildir. Bu, vücudun dengesinin yeniden ayarlanması gerektiğini anlatan bir işarettir. Ve çoğu zaman ilk adım bu işareti ciddiye almaktır. Bu tarz vücudun verdiği sinyalleri erkenden bilmek istiyorsan kanala abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.